Ölüyor lan. Abi niye tüm cezalar bana geliyor?
Yumurtayı, yumurtayı, yumurtayı.
Ya. Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Ebru ile birlikte balonu patlat, cezayı çek oynayacağız. Hazır mısın?
Hayır.
Evet. İlk kim başlıyor? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ya.
Başla.
Acaba hangisini seçsem? Gönlüm bundan yana.
Tut da öyle patlat.
Bu niye patlamıyor be? Bu rapte çok küçük aşkım ya.
İyi balon almışım.
Bakar mısın?
Dur ben patlatayım.
Hayır çok küçük. Baksana bu bunun da.
Bunu mu seçtin?
Evet.
Al. Balon çok sağlam be.
Patlamıyor.
Aç cezanı.
Evet.
Balonu sağlam almış.
Bakalım. Pas yaşasın.
İlkinde pası buldu ya.
Aa, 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 aa.
Hadi ben de şu sıradan gideyim. Uzun bir ceza. Kafandan aşağı buzlu su dök. İlkinde bunu bulamam ya. İlkinde bunu bulamam arkadaşlar. Kafandan aşağı buzlu su dök. Tamam, buzlu suyumuzu hazırlayıp gelelim.
Yasemin AirPods'u çıkaracağım.
Hadi. Dur bir dakika, ceplerimi boşaltayım. Dök. İlkinde.
Aşkım hazır mısın?
Ben hazırım. Bir anda dök. Aa! Oh. Şimdi iyi geldi de. Şortuma dökmeseydin keşke.
Nasıl geldi? İyi mi?
Ah. Buzlar anında erimiş ha. Şuraya bak.
Harbiden baksana. Oh my god. Oo. Nasıl iyi geldi mi?
İyi geldi de mahvoldum ilkinden, hadi.
Burada.
Seç.
Gönlüm bundan yana arkadaşlar. Ama iğrenç bir raptiye.
Patlatayım mı? Aşkım balon çok sağlam. Burada.
Hayır raptiye de çok küçük ki. Bunların uzunları oluyor normalde.
Sevdiğim bir yemeği sipariş et, rakibine döksün. İşte bu. Videodan sonra bana balık ekmek ısmarlıyorsun. Videoda koyuyoruz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Pas mı?
Değil bence.
Acı sosu şat yap. Abi niye tüm cezalar bana geliyor?
Aa, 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 aa.
Acı sosumuzu.
Şat yapacağım bize. Çok koyma tamam ya, acıyorum sana.
Buna su katsak mı biraz?
Bence
Böyle ben içemem ki bunu. Arkadaşlar acı sos bu arada. Şöyle. Acı sos yanlış olmasın.
yapamam.
Devam et, çabuk devam et. Ah.
İnşallah.
İnşallah büyük bir ceza gelir.
Allah'ım ne olur güzel şey gelsin. Para gelsin. Ya hayır.
Kafanda yumurta kır, işte bu.
Hayır.
Beklediğim.
Hayır ya. Ben onu ne yapacağım öyle Yasin ya.
Yapacak bir şey yok.
Hayır ya.
Yapacak bir şey yok. Gel.
Hayır.
Bana, bana su döktün mü burada?
Suyu ben suya razıyım ben.
Tam videonun sonunda yapıyoruz. Şimdi yapmıyorum.
Tamam.
Ama yapacaksın, videoda var. Şimdi biraz duş almanı beklememek için yapmıyorum. Videonun sonunda yapacaksın. Şu an ağzım yanıyor benim. Nerede?
Orada.
Kesin pas.
Olabilir.
Kesin pas.
Evet.
Arkadaşlar pas geldi. Yeter artık be. İkidir ceza çekiyorum.
Evet.
Bakalım neymiş ceza?
Aa, ben bakacağım ya.
İstediğin bir cezayı rakibine devret.
<laughs> Bu yumurtayı, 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 yumurtayı.
Ya abi yap. Yine ne geldi? Yine nasıl bir ceza geldi acaba? Bir tane para gel ya.
Para bana gelsin ya.
Bir tane para gel ya. Yine ceza. Rakibine beş yüz lira ver.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tamam. Videodan sonra beş yüz lira veriyorum sana.
Raptiyi de düşürdüm.
Şuraya uçtu.
Raptiyi de düşürdüm ama. Kolayı beş saniyede kafana dik.
Ha.
Hayatta dikemem ki. Nasıl yapacağım?
Tam devredebilirsin. Devretme şansın var. Ama başka ceza da gelebilir.
Evet, bekliyorum. O zaman içeyim.
İçiyor musun?
İçeyim. beş dakikada yapamazsam.
beş dakika değil, beş saniye.
beş saniyede kafana dikeceksin.
Saniye.
Evet.
Yok yapamam. O zaman.
Devrediyorsun. İçebildiğin kadar canım.
He öyle de yapabiliyorsan ver o zaman.
Devrettin.
Hayır ver ver.
Devrettin, hayır.
Hayır.
Devrettin. Devrettin.
Hayır ya hayır ya. Ya sayılmaz sayılmaz.
Devrettin. Tut beş saniye. Bekle.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bekle. Bu.
Benim şeyim çöp oldu ama.
Ya ben sürekli ceza çekiyorum ama. Al. Al işte yine ceza, limon ye. Al burada para ödülü var. Limonumuz nerede? Ben ceza şeyden hiçbir şey anlamadım ki. Acı yedim, limon yedim.
Nasıl tadı güzel değil mi?
Ey! Çok ekşi.
Acıyla güzel olmuştur.
Midem şu an diyor ki ne yapıyorsun sen? Devam et.
O zaman bunu alayım.
Tamam.
Yok, hayır.
Para. Başka şey yok. Tarçın ye.
Tarçın ye.
Hemen tarçınımız geliyor.
Allah'tan tarçın.
Şimdi şöyle bir...
Az ver az. Şşt, o kadar çok yiyemem ya.
Tamam biraz boşalt.
Hayır ya, boşalt biraz.
Tamam. Bu cezası bu. Al.
Çok o ya, biraz az.
Bir şey hayır.
Çok o ya.
Hadi hadi. Abi ceza, ben elli tane şey çektim burada. Hadi.
Bu çok.
Bu arada cezaların hepsini Alpay ve Sema sağ olsun hazırladı ama konuk olmadılar videomuza. Gel.
Çok o.
Hadi. Yut, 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 yut. Yut, konuşmaya başladı. <laughs> Yut. Söyleyeyim mi? Ölüyor lan. İyi misin? Arkadaşlar Ebru kısa süreliğine öldü.
Uzun bir süre tarçın yemeyeceğim.
İki tane kaldı. Hadi artık bir ödül gel, bir para gel be. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
<laughs> Bakayım, bakayım, bakayım.
Bir şey değil. Pas, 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 pas. Aşkım pas.
Saçını veya sakalını kes. Tabii ki. Tabii ki.
Aşkım pas, pas.
Tabii ki.
Pas.
<laughs>
Yok. İptal, video iptal. Hayır ya. Alpay Allah seni nasıl yapıyorsa öyle yapsın.
Ben tarçın.
Tamam hadi onu da şey yapalım. Patlat sonuncusunu. Bu arada bana yemek ısmarlayacaksın.
Bakalım orada ne var? elli dolar. Dolar.
Dolarım yok, T L versem olmuyor mu? Hadi al. Bu da biraz önceki borcum. Şu elli doların.
Zengin olduk.
Al bu da diğeri. yüz lira borcum var bana, haberin olsun.
yüz lira tamam, onu tamamlarız.
Şimdi önce sen mi benim sakalımı kesiyorsun yoksa ben mi sana yumurta kırıyorum? Hangisi?
<laughs> Aynı anda diyormuş.
Hadi al. Kes sakalımı. Oturayım mı? Ayakta mı keseceksin?
Nasıl kesiliyor ki bu, ben bilmiyorum. Bu nasıl yapılıyor?
Normal çalıştırıp keseceksin işte. Düzgün kes.
Nerede? Nasıl yap? Ne yapacağım ki Yasin? Mesela gösterir misin?
Şöyle işte.
Ha.
Öne doğru yap da bari üstüme gelmesin.
Böyle. Bu, bu taraftan değil mi?
Aşkım şöyle işte. Şöyle şöyle.
Ay ellerime bak.
Sakın saçımızı kesme bak, sakal dedik.
Tamam be. Al. Her yerim kıl oldu ya.
Al ben de senin için vurdum bir tane. Ay.
Her yerim kıl oldu be.
Rezil ettim. Gel yumurta.
Onu yapmasak.
Ee, sakalımı kesmeseydik yapmazdık. Gel.
Ne yapacağım ben şimdi?
Gel sen duracaksın sadece, hiçbir şey yapma, hiçbir şey. Korkma korkma korkma. Gel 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 gel. Şöyle gel.
Yasin.
Gel böyle ellerini indir. İndir. Kafanı arkaya al.
Üstüme yapma, tamam mı?
Tam kafanı. Tamam yapmayacağım, vazgeçtim ya.
Ne be?
Vazgeçtim, yapmayacağım ya.
Nasıl kalkacağım?
Aşkım ben ben vazgeçmiştim, elim kaydı. Sen kafanı kaldırınca yumurtaya vurdun. Bak video kayıtlarında var yani.
Nasıl kalkacağım?
Dur <laughs> kabuklarını alayım. Dur kalkma sakın. Aşkım bir de videoya like ister misin? Yumurtalı halinde.
Hayır hayır, şu an çok kötüyüm.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.